Sevgi ve saygıyla konu ey insanlık. Yani bu konuşmamda tüm insanlığa bir öneri sunabilirim. Ya benim yanlışımı bulsunlar, yok eğer doğruysam bu doğrular artık insanlardan gizlenmesin ve yaygınlaştırılsın. Ben kendi düşüncelerimi açıyorum. Ve bu düşünceleri dinleyen insanların önüne iki alternatiften başkasını sunmuyorum. Yanlışsam mailim belli, adresim belli, bana yanlışım ulaştırılsın. Yok eğer bunlar yanlış değilse insanlar olabildiğince bunu diğer insanlarla da paylaşsın. Ben dinler, rejimler, uluslararası bir anlayışın egemen olmasını uygulayabiliyorum. Yani benim için bir insanın Müslüman, Hristiyan, Yahudi, dindar, dinsiz veya din düşmanı olması kriter değildir. Dürüst olması önemlidir. Bir insanın Türk olması, Kürt olması, Arap olması önemli değildir. Bir insanın bu ülkenin vatandaşı olması veya bu ülkeye düşman olarak düşünülebilen bir ülkenin vatandaşı olması kriter değildir. Kriter dürüstlüktür. Dürüst olsun. İster farklı görüşte, zıt görüşte, farklı bir ulustan, farklı bir inançtan veya farklı bir ortamdan olsun. Yani ben Kur'an gibi, İncil gibi insanları inanan ve inanmayan olarak kısımlamıyorum. Veya ben ırkçılar gibi benim ırkımdan olan ve olmayan diye insanları da kısımlamıyorum. Ben insanları zenginli, zenginliklerine göre de üstün olan insanlar, böyle zengin, zengin olan insanlar ve gariban olan insanlar diye böyle hani diyemem bu konuda aslında suçsuzum. Yani ben de nice konularda belki sahtekarlıklarım, çirkefliklerim var, itiraf ediyorum. Fakat benim için bir insanın çok ciddi bir zenginliğe erişmiş olması çok da kriter olarak düşünülemez. Hatta böyle bir sigara fabrikasının sahibi ile kendi el emeğiyle geçinen gariban fakir bir insan kıyaslandığında benim için o gariban insanın emeği yani daha bir dürüsttür. Ve ben bu noktada tüm insanları dürüstlüğe çağırıyorum. Yani açıkçası inançlarımız veya benim inancım yok da ben araştırmacıyım bu konuda. Yani yüzde yüz bir inancı tam kabul eden veya reddeden bir kişi değilim.
Ben doğru gördüğüm bölümleri onaylayabilirim. Doğru görmüyorsam onaylamıyorum. Konumum bu. Dolayısıyla insanların inançları, dinleri, görüşleri ve ulusal anlayışları o insanları birbirlerine bazen düşmanlaştırabiliyor. Benim gibi düşünen, benim ırkımdan olan, benim grubumdan olan, benim inancımdan olan değerlidir. Olmayan değerli değildir. Düşüncesine ben karşıyım. Saygıdeğer Mahatma Gandhi'nin tabiriyle diyor ki, benim görüşüme katılmıyor diye bana karşı olanları hainlikle suçlayarak onların karşısında suçlu duruma düşmeme izin verme. Kendimi sever gibi diğerlerini de sevmeyi, diğerlerini yargılıyormuş gibi kendimi de yargılamayı öğret bana. Yani bir insan benim gibi düşünmüyor diye ben o insanları niçin reddedeyim? Dolayısıyla ben tüm dinlere şunu öneriyorum. Ya kendi dininizin bilimsel kriterlere uygun bir tarzda doğru olduğunu ispatlayın ve tüm dünya, dünyayı kendi inandığınız gibi inandırmaya çalışın. Yok eğer siz de kendi inanışınızdan şüphedeyseniz bu şüpheleri gizlemeyin. Dürüst bir tarzda doğruları artık en azından belirginleştirin. En azından hani sınırlı insanlardan bunları gizlemeyin. Ve ateistlere de şunu söylüyorum. Eğer siz dürüst iseniz olduğunuz gibi kendini gö- kendinizi gösterin. Ateist olmanıza rağmen kimliğinizde hala da kendinizi Müslüman veya farklı bir din bağlısı gibi göstermeyin. Ya olduğunuz gibi görünün ya da göründüğünüz gibi olun. Veya bir insan kendince eğer ben doğruyu araştırmayı ve yaygınlaştırmayı istiyorum düşüncesinde ise ciddi bir tarzda bu uğurda canıyla, malıyla, imkanlarıyla bir bedel vermesi gerektiğini belirtiyorum. Çünkü sadece felsefeyle, bazı konuların konuşulmasıyla insanlığın sorunları çözülmüyor. Yani biz kendi yerimizde eğer oturmamıza rağmen güya felsefi bir sohbette bulunmamıza karşın bazı yerlerdeki insanlar polis gücü, asker gücü olmadan güvenliklerini sağlayamıyorsa benim felsefi konuşmamdan önce o insanların güvenliğini sağlamak için çalışmam ve bu konuda destekçi olmam önemlidir. Bundan dolayı felsefe topluma egemen olamıyor. Çünkü sen önce toplumun temel sorununu çözmüş değilsin. Bir insan daha kendi evinde bile güvende değilse senin o felsefi düşüncelerini pek de önemseyebilir bir durumda olamaz. Öncelikle insanların birbirinden emin olabildiği, güvenlik sorunlarından çözülebildiği ve insanların sıkıntılarının giderilmesine yönelik Düşüncelerin geliştirilmesi ve bunun uygulanarak kanıtlanması gerekiyor ki kişi o düşünceyi reddetmesin. Yoksa bir insan bana kendi zihnindeki düşünceleri ne kadar belirse de o düşünceler eğer yaşamlaştırılıp insanlık için ciddi bir katkı üretmemişse benim için çok da etkili değildir. Kendisini kanıtlamış düşüncelere oranla. Hani belki ben bu konuda yanlış yaparım. Fakat sonuçta ki bu konuda epey suçlu olduğumu, çirkef olduğumu da inkar etmeyeyim. Yetersizliklerim olabilir. Fakat kriter kendini ispatlamış olan düşüncelerdir. Yani bir insan kendi zihninden çok mükemmel bir dünya oluşturabilir. Fakat kardeşim, sen bu zihnindeki dünyanın kaçta kaçını gerçek yaşamında oluşturdun? Dolayısıyla ben bu konuda bir dini yüzde yüz nasıl reddedeyim? Çünkü din sonuçta nice insanlara yararlı oluyor. Nice insanların arasında bir kaynaşma oluşturabiliyor. Bir ayet yüzlerce insanı kötülüklerden alıkoyabiliyor. Ve ben eğer buna bir alternatif üretebilir durumda değilsem, ben sonuçta insanların bu durumlarını nasıl olumsuzlayayım? Dolayısıyla insanların dürüstlüğü merkeze alabilmeleri, olabildiğince güzellikleri kabul edebilmeleri, fakat güzelliğe eğer bazı konularda içerisinde olumsuzluklar varsa onları ayıklayabilmeleri gerekiyor. Ve insanlar hani şunu düşünmüyorlar mı hiç? Niçin bir Müslümanla Hristiyan birbirini cehennemlik görüyor? Yani bakarsın bir Hristiyana belki o da samimi, bir Müslüman o da samimi. Yani zaten eğer insanlar samimi olmasalar düşünceleri uğruna ölümü kabul ederler miydi? Fakat biri diyor bu cehennemlik, diğeri diyor bu cehennemlik. Hani cehennemlik olduğunu günümüzde artık insanların iddia etmeleri zamanla daha bir zorlaşıyor olsa da en azından biz daha fazla yaratıcının yoluna yakınız. Diğeri diyor biz daha yakınız. Veya biz daha önce cennetlik. Diğeri de diyor belki biz daha önce. Kardeşim, eğer sen kendini daha doğru görüyor isen kendini diyalogdan kapalı tutmayacaksın. Ve doğruyu bulmak için zıt görüşleri araştıracaksın. Mesela şu an dini cemaatlerde, bıraktım dini cemaatleri, bizzat ilahiyatlarda bile zıt görüşlü kaynaklar ne oranda araştırılıyor? Mesela bu ülkedeki ilahiyatlar genel olarak insanları Sünnilige yaklaştırabilir iken, İran'daki kaynaklar insanları Şiilige yaklaştırabilirken, Yemen'deki Zeydileştiren, Arabistan'daki de belki Selefileştiren bir anlayışta.
Vatikan'da belki insanlar Hristiyanlaştırılırken Bhutan'da insanlar Budistleştirilebiliyorlar belki de. Hindistan'da ise belki bu insanlar Hinduistleştirilebiliyor. Şimdi denilebilir mi ki bu insanlara bilimsel bir bilgi veriliyor? İnsanlar kendileri gibi düşünmeyen, inanmayan insanlara zaten yaşam hakkı, huzur hakkı bile vermiyorlar ki. O insan kendi evinin içerisinde bile olsa huzurlu bir tarzda o insana davranılmıyor, davranılıyor mu? Yani ben bu konuda insanlık namına şunu sorsam. Bir insan mesela Müslümanken Hristiyan olsa veya Hristiyanken başka bir dine geçse, kendi yaşadığı çevresi buna rağmen onun bu tavrını ciddi bir saygıyla karşılıyor mu? Ve şunu anlamak lazım. Aslında bizim çevremizdeki dostluklar iki yönüyle sorunludur. Çıkar ilişkisine dayanıyorsa sorunludur. İnanç ilişkisine dayanıyorsa o da sorunludur. Sadece şuna dayanmak zorunda, dürüstlük. Eğer dürüstlüğe dayanıyorsa, sen eğer kendi düşünceni doğru olarak görmüş isen, senin görüşün önceki düşüncene aykırı bile olsa, eğer insanlarla aranızdaki ilişki dürüstlük ise ve sen kendini karşılığında ölüm pahası bile olsa, karşılığında ölüm bile olsa kendini açıklayan bir insan isen, birçok ateistler gibi münafık değilsen, kendi düşünceni açıkça ilan edebiliyor isen, kendini haşa böyle suret olarak da, cisim olarak da, düşünce olarak da gizlemeyen bir insan isen, insan hani kişiyi takdir edebilir. Fakat bir insan güya belli bir düşünceyi savunuyor olduğunu iddia etmesine karşın, buna rağmen eğer kendi görüşlerini insanlara basit bir zorluk, minik bir taşlanma veya küçük bir cezaevi veya basit bazı sıkıntılar nedeniyle veya olsun ölüm gibi riskler nedeniyle bu insan kendi düşüncesini insanlardan gizleyip münafıkça yaşayabiliyorsa, hatta aslında günümüzde münafıkça yaşamasına böyle çok da ciddi riskler nedeniyle gerek de yok. Batı ülkelerini isterse zor şartlarda belki kalmayı kabullenirse ki belki daha rahat ortamlar da bulur. Yine kendi düşüncesini ortaya koyabilir. Fakat buna rağmen eğer bu insan kendi doğru gördüğünü ortaya koymuyorsa bu da dürüstlüğe aykırıdır. Ve şunu anlamak lazım. Sadece insanlardan dürüstlüğü beklemek lazım. Ve insanların dürüst olmadığının anlaşılması da gerekebiliyor. Niçin? Çünkü şu an günümüzde eğer bir insan sana sırf inancı nedeniyle Allah için bir yardım yaptığını söylüyorsa, sen de ona şunu sorsan, ey kardeş, farza, faraza sen eğer Allah'a inanmasaydın bu yardımı yapmayacak mıydın? Veya iyilik yerine kötülük mü yapacaktın?
Sen eğer insanlara zarar vermiyor isen, bunu sırf inancın nedeniyle yapıyor isen bu da dürüstlük değil ki. Doğruluğu doğruluk için insanlar yapma bilincine erişmedikleri sürece dürüstlüğe erişemezler. Ve ben işte insanları buna çağırıyorum. Dürüstlüğü dürüstlük olduğu için yapma. Sırf inandığın, inandığından dolayı bir yaratıcıyı razı etme, onun aşkına veya rızasına erişme derdiyle veya cennete erişme veya cehennemden kurtulma veya insanların hoşnutluğunu, insanların beğenisini kazanma derdiyle değil. Doğruyu doğru olduğu için yapma. Yani yalan söylememe. Yani yalanı reddetme. Doğruyu doğru olması nedeniyle ortaya koyabilme. Bu. Sen zaten eğer ben yalan söylemeyeyim düşüncesindeysen hem dil olarak hem beden olarak yalandan kaçınmak zorundasın. Said Nursi Hazretlerinin tabiriyle diyor ki riyakarlık fiili bir yalancılıktır. Nice bakıyorsun ateistler, din dışı insanlar münafık olabiliyor. Ateistsen kimliğini ilan et. Değilsen o halde ateist olduğunu söyleme. En azından arada kal ve araştırmacı ol. Bari hiç olmazsa kendini bir takım güzelliklerden yoksunlaştırma. Çirkefliklere bulaşma, günahlara dalma. Fakat madem ki şüphedesin, o halde tedbirli ol. İki tarafa da dikkat et. Fakat işte insanlar bazen kendi düşüncelerini keyif nedeni olarak böyle egoist bir tarzda şekillendirebiliyorlar. Said Nursi'nin bir güzel ifadesi var. Diyor bazen arzu fikir suretini giyer. Yani bu insan aslında özgür düşünceyi iddia etse de aslında keyifçiliğinden dolayı özgür düşünceleşmiş. Yoksa senin amacın doğruları bulmak mıdır? Yoksa kendi keyifçiliğini özgür düşünce iddiasıyla ortaya koyabilmek midir? Dolayısıyla insanların dürüstlüğe yönelmesi lazım. Ve bilinmesi gerekli ki günümüz insanlarını dürüstlük temelinde birleştirmeye çalışan bir çalışma acil bir tarzda oluşturulması ve geliştirilmesi, yani böyle bir çalışmanın oluşturulması gerekiyor. Hangi görüşte olursa olsun, ister ateist olsun, ister Müslüman olsun, ister dindar olsun, ister dinsiz, ister Yahudi olsun, ister Kürt, ister Türk, ister Arap, ister İngiliz, ister Yunan. Tüm insanları dürüst olmaları şartıyla, çıkarcı olmamaları şartıyla, namuslu, merhametli, adaletli, insanlığa yararlı olmaya çalışan ve kendi düşüncesi uğruna canını feda edebilecek ve ikiyüzlü olmamaları şartıyla kucaklayabilme, saygıyla.